Evet, bugün o hiç beklenmeyen videoyu çekiyoruz. Ne diyorum lan ben? Herkese selam, ben Foonzey. Yeni bir bölüme daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün başta bir tane giriş yapmayı denedim. Onu büyük ihtimal videoya koymam çünkü koyarsam rezillik çıkar. Gerçekten bayağı <laughs> sıkıcı oldu. 500 kere videoya girmeyi denedim. İnşallah bu sefer de başaracağım. Neyse arkadaşlar, bugünkü konumuz texture pack'lerle alakalı olacak. Texture pack'lerin PvP'de ne gibi faydaları var veya neyi değiştirir ya da değiştirmez, değiştirir mi? Bu tarz soruları bir göz atacağız arkadaşlar. O zaman hızlıca ilk partımıza geçelim.
Louder again, gonna make your heart sing every day and forever, ever.
Evet gençler, ilk partta karşınızdayım. İlk partta geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni çok sevindirirsiniz ve desteklemiş olursunuz diyerekten başlıyorum arkadaşlar. Gerçekten destekleriniz benim için çok önemli. Öyle dilenci gibi değilim. Dilencilik yapmıyorum yani, merak etmeyin. Destekleriniz önemli açıkçası arkadaşlar derken ben gittim zincir zırhı mı giydim? Yo, tamam. Demirmiş. Destekleriniz gerçekten çok önemli kanalımın büyümesinde. Eğer siz de Pocket Edition seversiniz kanalımı sizlere öneririm, öyle diyeyim. Fena içerikler çıkarttığımı düşünmüyorum. Hatta güzel kaliteli içerikler çıkarttığımı da düşünüyorum arkadaşlar. Gamepad oyuncusuyum. Bunu da yeni gelen arkadaşlarımız için söyleyeyim. Neyse, balta çıktı en iyi olarak. No Sword Challenge'a döndük yine. Neyse, biz hızlıca o zaman baltadan konumuza girelim. Şöyle arkadaşlar, PvP Texture Pack'inin hiç kimseye bir faydası yok. Normal Texture Pack'le de oynasan, yani Minecraft'ın kendi klasik pack'iyle de oynasan, en baba böyle PvP'cinin texture pack'ini kullansan bile hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Bir şey fark etmeyecektir. Çünkü bu Minecraft abi. Bu Minecraft ya şimdi. Siz bunun resource pack'ini değiştirdiğinizde, yani texture pack'ini değiştirdiğinizde bu farklı bir oyuna dönüşmüyor. Yani bunu böyle bazen ben PvP texture pack ile oynuyorum, ben nasıl senden kötü oynuyorum falan diye böyle şey yapanlar oluyor oynadıklarımdan. Yani bu saçma bir bakış açısı açıkçası. Kimse böyle bakmıyordur olaya diye düşünüyorum. Umarım bakmıyorsunuzdur. Neyse, sadece mesela diyelim balta, ben şu an baltayla oynuyorum mesela. Gayet güzel bir baltayla oynuyorum hem de. Diyor ki arkadaş, ben baltayla oynuyorum ama böyle güzel kaliteli bir texture pack'in baltasıyla oynamak istiyorum diyor. Yani gidiyor normal bildiğimiz Minecraft'ın texture pack'i biliyorsunuz ki survival texture pack'i. Biz survival oyuncusu muyuz? Hayır, değiliz. Onun için de arkadaşlar PvP texture pack'i diye bir olayımız var. Ve bununla birlikte de güzelce maçlarımızı atıyoruz. Yani tamamen psikolojik bir şey arkadaşlar. Şöyle söyleyebilirim sizlere. Siz mavi seviyorsunuzdur. Ben kırmızı seviyorum mesela. Kırmızı itemli bir pack'teyim şu anda normalde. Overpowered'lı olsak daha güzel bir şekilde gösterirdim. Ben kırmızı seviyorum. Başkası siyah seviyordur. Başkası mavi seviyordur. Başkası pembe seviyordur. Bu tarz, öyle diyeyim. Herkes kendi sevdiği renkle oynar. Yani genellik böyledir. Gidip de yani en baba PvP'cinin söyledim mi bilmiyorum ama pack'ini alırsan mükemmel oynamıyorsun yani.
Öyle bir olay yok zaten. Öyle bir şey olsa herkes öyle yapardı. Mis gibi oynardık. Bu arada arkadaşım sen bayağı laglısın gibi ya da benim internetimde çok büyük bir sıkıntı var. Sen bir gider misin? Aa, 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 ayıptır günahtır. Bakın ilk videoda oradan adam düşürmüştük. İlk videoda oradan adam düşürmüştük. Evet. Yine aynı yerden. Orası bizim kanalımızın özel bölgesi. O anlamda değil. Neyse tamam arkadaşlar, oralara girmeyelim. Şimdi video başka bir hal alacak. Yoksa sıkıntı çıkmasını istemiyorum. Şöyle dönerek bir şekil şukul yapmak istiyorum sizlere arkadaşlar. Yapamadık, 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 yapamadık. Şekil şukul yapamadık. Şekil şukul yerlerde ve adam aşağı uçtu. Çok iyi. Neyse dediğim gibi arkadaşlar sizlere Texture Pack tamamen ama tamamen zevke dayalı bir şey. Kılıçların şekline dayalı bir şey. Yani hiçbir şekilde gidip şimdi şunlarla alakası yok şimdi. Çok fazla şey dedim biliyorum ama gidip PvP Texture Pack ile oynayan adam PvP daha iyi oynar diye bir kuralımız yok arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Yani hiçbir zamanda olmayacak. Bunlardan biraz bahsetmek istedim. Tabii ilk tek partlık bir video olmayacak, merak etmeyin. Şu adamı kesersek inşallah bugün keseceğiz, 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 kesiyoruz ve az kaldı ve yine galiba baskın yiyeceğiz. Yemedik, tamam. O zaman ikinci parttan devam edelim. İkinci partta karşınızdayım. Bu partı kazanamasam da atacağım. Eğer anlatabileceklerimi anlatırsam, eğer sizlere güzel bir gameplay sunup videoyu beğendirtirsem ne mutlu bana arkadaşlar. Bu arada az önce kardeşimden bir baskın yedim. Kendisi şey yapmış. Dizini acıtmış birazcık. Kanamış arkadaşlar. Ona da bir geçmiş olsunlarınızı alırız. Neyse tamam, gaz devam edelim. Sizlere öncelikle arkadaşlar bir texture pack tanıtım kanalı tanıtmak istiyorum. Texture pack tanıtım kanalını tanıtacağız bugün. Krynotic aşağıda linkini bulabilirsiniz. Gayet kaliteli ve güzel bir kanal arkadaşlar. Gameplay'ler de var kanalında. Yani her türden içerik bulabilirsiniz. Ama genellikle tabii ki de normal olarak Texture Pack kanalı diyorum. Texture Pack tanıtıyor arkadaşlar. Her türden, her zevkten, her renkten Texture Pack var. Gidip bakabilirsiniz, birazcık göz atabilirsiniz. Öneririm. Ben genelde Texture Pack'lerime oradan bakıyorum. Ama şu anda aktif olarak EG Team 4K'yı kullanıyorum. Yani daha çok güzel pack olduğunu düşündüğüm için o da. Neyse, lafı uzatmadan kendi şu an dediğim gibi EG Team 4K pack'ine geçelim. Arkadaşlar şu an EG Team 4K pack'ini kullanıyorum. Dediğim gibi gayet kaliteli ve memnunum arkadaşlar pack'imden. Çünkü yani nasıl diyeyim sizlere, PvP hissiyatını veriyor abi, tamam mı? PvP hissiyatını gerçekten veriyor. O PvP oynadığınızı o anda anlıyorsunuz, böyle PvP hissiyatını çok güzel bir şekilde veren bir texture pack. Onun için sizlere bu texture pack'i de öneririm arkadaşlar. Kullanın, alın, kullanın abi. Şeyi de yok. <laughs> Paralı da değil. <laughs> Mis gibi alın, kullanın. Şöyle birazcık ok atalım değil mi? Hep bizi mi oklayacaksınız kardeş? Hep bizi mi oklayacaksınız? Şu anda arkadaşlar bir de sizlere önerebileceğim çok popüler olan Xoop, yeni çıkan bir kanal kendisi de. YouTube'a yeni başladı ama 8000 abonesi var bir anda. 8000 aboneyi kası verdi valla, nasıl olduğunu ben de anlamadım. Helal olsun ona.
Başarılı bir kanal. Ona da gidip bakabilirsiniz. Onun da texture pack'i şu anda aşağıdadır büyük ihtimalle. Koymuşumdur çok büyük ihtimalle. Koymadıysam da kusura bakmayın. Xoop yazın zaten çıkar direkt. Xoop yazın. 2 oyla çıkar. Bu arada aga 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 bir şey diyeyim mi? Alır mıyız? Alır mıyız? Alır mıyız? Hadi hadi. Hadi. Arkadaşlar Xoop'un pack'i de aşağıda derken kesti bizi arkadaş. O zaman çıkışımıza geçelim. Gençler, videomuzu da burada sonlandıralım. Bence gayet kaliteli ve güzel bir videoydu. Ben arkadaşlar 8. sınıfa gittiğim için sizlere sadece kazandığım partları atmıyorum. Ya onu geçtim, zaten sadece kazandığım partları atmak bana birazcık saçma geliyor açıkçası. Yani samimi olmuyor arkadaşlar açıkçası. Ben samimi bir kanal olmak istiyorum. Onun için kazanmadığım partları da atıyorum. İki kere arda arda kazanırsam ne mutlu bana. Sizlere güzel bir gameplay sunmuş olurum. Ama bu gameplayler de bence fena değildi. Gayet güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Texture pack'ler linkleri aşağıda. Krynotic kanalının, Xoop'un pack'inin ve onun yanındaysa benimki şu anda kullandığım Hermes'te Games'in 4K pack'inin arkadaşlar. Hepsinin linki aşağıda açıklama kısmında var. Pack'ler kısmına koymuşumdur. O zaman videomuzu burada kapatalım. Hepinizi çok seviyorum. Destekleriniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.